Merhaba çocuklar. Şimdi sizlerle beraber güzel bir balık yapalım. Bu balığı hatırlayanlar olacaktır. Daha önce tadımlık atölyede bazı sınıflarda yapmıştık bunu. İki kağıtla yapmak bunu daha iyi oluyor. Böyle iki renkli yapmak daha iyi bir görüntü ortaya çıkarıyor. O yüzden ben de pembe ve beyaz iki tane aynı boyda kare kağıtla yapacağım bu modeli. Şöyle yapabilirim. Ortaya şöyle çarpı şeklinde biraz yapıştırıcı sürersem bunları birleştirip böyle çift renkli bir kağıt oluşturabilirim. Her yerine sürmemize gerek yok. Çünkü nasıl olsa katladıktan sonra sanki her yeri yapışmış gibi olacak. O yüzden böyle az bir çarpı şeklinde sürsek yeterli. Şimdi benim balığım pembe olsun istiyorum. O yüzden yani en çok gözüken kısım pembe olacak. O yüzden beyaz kısım üstü olacak şekilde başlıyorum. Bir üçgen katlama. Önce alt köşeyi aldım. Üst köşeyi katlıyorum. Yukarıya bırakmadım. Ve iyice şöyle bir ütülüyorum. Katladım. Geri açmıyorum. Alttaki iki köşeyi en tepeye, sanki böyle bir dağ varmış gibi bu dağın en tepesine katlıyorum. Dağın zirvesine. Diğer köşeyi de katlıyorum. Tabii kağıdımız iyice kalın olduğu için iyice keskin ütülememiz gerekiyor. Ütüledim. Yukarı katladığım köşeleri bu sefer en alt köşeye. Yani dümdüz aşağıya. Bazen bakın burada kağıt bizi kontrol etmeye çalışıyor. Böyle durumlar olduğu zaman aşağı katlayamadığımız zaman böyle kağıt takıldığı zaman böyle parmağımızı içeri yerleştirelim. Şöyle düzeltelim oraları. Sonra artık biz kağıdı kontrol etmiş oluruz o zaman. Yukarıdaki köşeyi yine en alt köşeye katladım. Bu aşamada tutuşumuzu değiştirmek daha iyi olacak. Böyle tutmayalım da artık şöyle bunlar kulak gibi yukarıda dursun. Böyle durması daha iyi olacak. Bunları gerçekten kulak dedik ya, kulak gibi bunları dışarı doğru çevireceğim. Şöyle tuttum. Bunu dışarı doğru çeviriyorum. Daha en son noktadan böyle en alttan şuradan başlayıp. Bu biraz göz kararı bir katlama. Yaptım. Şöyle yana doğru bir kulak çıktı. Aynısını diğer tarafa da yapacağım. Kulaklar oldu. Şimdi alttan bir ucu tutalım. Tabii artık bir uç demek pembe ve beyazı beraber tutuyoruz. Bunlar yapışık olduğunu düşüneceğiz her zaman. Göz kararı, yani şu iki parmağımın arasındaki şu kısmın yaklaşık tam ortasına. Yaklaşık göz kararı bir katlama bu. Şöyle bir şey iyi. Yaptım. Ve tamamını şimdi yukarı katlamadığım için altta şöyle bir pay kaldı. Şöyle bir parçamız kaldı. Şu parça. Bu parçayı da en sona kadar, şöyle en yukarı kadar, yani gidebildiği yere kadar daha doğrusu katlıyorum. Bu. Aynısını arkaya da yapalım.
Tabii arkaya tamamını yukarı katlayalım böyle. Yaptık. Arkayı çevirdik. Farkındaysanız bu içini de açarsam eğer başka bir modele benzedi. Yani balığa benzemedi. Bu bir şapkaya benzedi. Gerçekten de bu bir şapka. Buna samuray şapkası deniyor. Eskiden Japon savaşçılar varmış. Samuraylar, kılıç ustaları. Onların taktıkları böyle bir kasklar, şapkalar varmış. Bu model aslında o model. Bunu büyük bir kağıttan, 60-65 santimlik bir kağıttan yaparsanız gerçekten kendi başınıza olabilecek bir şapka hazırlamış olursunuz. Tabii biz balık yapıyorduk. Balığı yapmak için yine böyle şapka gibi açıyoruz. Açtım şapkayı ve şapkanın iki ucunu, şu iki ucu buraya ve burayı birleştireceğiz. Yani aslında bu modeli kapatacağız. Bakın gördüğünüz gibi model kapanıyor. Kapattım. Ütüledim. Bu hale geldi. Şimdi normalde origamide kesme ve yapıştırma yok. Sadece katlama var. Fakat bu modelde işin içine biraz kirigami de, yani kesme de giriyor. Kirigami de kağıt kesme sanatı. O yüzden bu modele biraz yarı origami yarı kirigami diyebiliriz. Kesme nasıl oluyor onu göstereyim. Şimdi nasıl tuttuğuma dikkat edin. Şu kısmı unutmayın, buraları nasıl durduğuna dikkat edin. Keseceğimiz taraf bu taraf. Şöyle içeriden, şöyle açtım kağıdı. İçeriden buradan kesmeye başlıyorum. Ve tamamını değil. Bakın sonunda şöyle bir pay bıraktım. Şuraya kadar, yani tamamını kesmemiş oldum. Şurada bir 2 santimlik yer bıraktım. Aynısını diğer taraftan da yapacağım. Yine açtım. Aradan kesmeye başlıyorum. Yine sonda 2 santimlik bir yer bıraktım. Yine tamamını kesmedim. Bu kadar kestim. Bu kesme işlemimiz sadece bu kadar. Şimdi bu tarafı ve bu tarafı beraber tuttum. Bunu arkaya doğru şöyle takla attıracağım. Sanki böyle yakası kalkık bir tişörtü ya da gömleği böyle tutup arkaya çevirmek gibi. Yani tuttum ve arkaya takla. Şöyle artık elimle ayarlayacağım. Tamamını değil, tamamını yaparsam o zaman şöyle çıkar model, güzel olmaz. Tamamını değil, yavaş yavaş yine o sonda şöyle bir pay bırakarak şöyle bir şey katlıyorum, ütülüyorum ve balığımız hazır hale geliyor. Artık süslemek ve yeni tasarımlar yapmak size kalıyor. Umarım beğenmişsinizdir. İyi eğlenceler.